Ay be. Yok. Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam.
Bir kişi daha. Başlatacağım. Daha gelsin mi?
Bir kişi yok. Gelse ha iki kişi çıktı. Tamam başlat.
Bir raporu yapıp vampiri satın almayalım. Tekli gezmeye çalışalım. Kimse kimseyle konuşmasın. Vampire safe olamaz. Vampir safe raporu yapamaz. Ben senin...
Oğlum <laughs> benim tatlıcığım.
Başlat başlat Medo, ne konuştun, başlat.
Uzatma lan şu an.
Safe raporu
Anne şifreye bak. Şifre, mesaja bakacağım. Kimin kimin adını Deniz kızı?
Görev ben.
Arkadaşlar ben görevimi yaparken baktım ki 4 numara 2 numara ne yapmış? Tuşa basmış. Kardeşim bu tuş oyuncak değil. Bizim de evde tuş oyuncağı varsa o da basması oyna. Yani burada bir play. Mı? Niye kimse cevap vermiyor? Sinir oldum yani ben buna. Ve
7 numara boş boş basmak için yani salak salak şeyler söylemek için basmayın, görevlerimizden oluruz yani. Salak mısınız abi yani?
7 numara bence <laughs> yeni başlamış olabilirsin ve çocuk da olabilirsin, velet olabilirsin. Bir de oyunun adı B-Play değil, V-Play. Ve tuşa da sen
Şimdi <laughs> benden niye ses alıyorsunuz demiştiniz ya. İşte bu yüzden alıyorum bunlar gelmesin diye. 2 numara ve 4 numara tuşa bastı. Şimdi bu oyunda Joker de yok. 7'ye verelim. <laughs> Ben bunu taklit eder dururum ama ya.
<laughs> 2 saattir gülüyorum arkadaş. Son iki eldir ilk ölen eleman oluyorum. Şimdi de tuşa basmayla itiraf ediliyorum. <laughs> 7 numarayı atalım direkt. Ben
7'ye verelim geçelim arkadaşlar. Neymiş? 2-4 numaraya. Senin kafa güzel kardeşim. Sana verelim de bir oyundan çık kendine gel.
Ya ne oldu ya? Arkadaşlar ben 8 yaşındayım ya da size abi diyeyim abla diyeyim. Şimdi sizi büyük, büyük gibi sesiniz geliyor da 7 numara mı verelim? Çünkü orospu olduğu için.
Bir 7 numara sen derken biz konuşamayız. İki anlamadım. Ne dedin? Canım anladıysam al da şurada bayılayım. Yok 4 numara bu oldu. Yok 2 numara bu oldu. Lan sen tuşa bastın. 2 numara mı bastın tuşa? Salak mı kız yemin ediyorum.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Sen bastın tuşa sen.
4 numara.
7'ye verelim.
Arkadaşlar siz hepiniz salaksınız.
Bu 7 numara.
He salak sanki sen hiç salak değilsin.
Gerizekalılar. Değilsin yani. Salak.
5 numara sonraki atılacak eleman sensin.
Bize salak diyeceğine kendine bak
Küfür edip durma.
Arkadaşlar ben vampirim.
önce.
<laughs>
Oo.
Gerizekalılar.
Ben de köylüyüm.
Gerizekalı. Benim kuzene ben
Sen mi gerizekalı?
Gerizekalı.
vampirim.
7'ye ver, 7'ye ver.
Vampirim.
Yo.
Ağzınızdan kafa rahat.
Çok oldum şu kıza ya. Herkesi suçluyor ya.
Ile beraber gidiyorduk. Önümdeydi o benim. Yapmak için orada kaldım. O depoyla mutfak koridoru arasında öldürülmüş bir şey görmedim. Lokanta, lobi, acil tedavi ve misafir. O arada bir yerde birini gören varsa söylesin.
Valla ben şu an sen lobideki onarım hattında yapıyordum. Enerji kesintisi. 5 numara sadece yanımda duruyor. O çıkmış oyundan. Kimseyi görmedim.
Ya sabır ya. Kusura bakmayın da ben görevlerimi yapıyordum. Bu beni yakalıyor demesin. 8 numara öyle der çünkü biliyorum. O yüzden ben seni yakalamıyordum. Görevimi yapmaya gidiyordum. Bunu bilirsen sevinirim. Bu arada adım da İkra desen sevinirim.
Üf oğlum ya. Hiç kimseyi görmediyseniz boş boşuna şey yapmayın yani. Konuşup durmayın. Burada boş boşuna düğmeye de basıp durmayın. Görevlerimizi yapalım. Şu oyunda bitsin artık, biz siviller olarak vampirler. Artık öldürüyorsanız öldürün de bitsin şu oyun.
2 numara ve 4 numara tuşa basıldı. Burası bir play. Neyse, taklit etmeyeceğim. 9'a verin çünkü 9 büyük bir ihtimalle vampir. Şu ana kadar yanılmadım, yanılmam. 9, ilk 9'a verelim, sonra 6'ya verelim. 9 vampir. Burası bir play.
Daha onu bile doğru söyleyemiyor. Bana mı oy vereceksin?
Tamam tamam.
Bu play, bu play diyorsun, bu play.
Seni taklit etmiyordu Fatma.
Onlar da bir play salak.
Ya o taklit yapıyor bir kere, tamam mı?
2 numara ve 4 numara tuşa batıyordu.
Senin kafana ben sıçayım.
Burası bir play.
Lan sus be, o nasıl bir şey be? O nasıl konuşmadır yahu? Ebemin bebeğisin sanki.
6'ya verin.
Tamam 6'ya verin 6'ya.
Senin kafana tüküreyim.
<laughs> Altı altı.
6'ya verin.
Depodan işte. Ya 8 abi, 8'i öldürmedik orada.
Oldu.
Biz zaten 8-9 olduğunu biliyorduk. Mesele 8-9'un.